Arkamdan.
Yok yok, burada burada. O evet evet.
Arkamdan snipe attı.
Gördüm.
Sniper'ı.
Adam.
Evin içindeyim ben.
Bunlar başkası başkası.
Helal.
Bok gibi X M dört yapmışsın ya.
Geleyim mi sana?
Yok yok, gelme gelme. Ben sadece silah bakıyorum burada. Gördüm adamı. Armor'dayım. Beni kırdı, basabilir.
Oho, oho.
Nerede kırdı? Merdivende miydi?
Evin içinde ha. Evin
Stun thrown.
Enemy launched an advanced U A V. We're exposed.
Frag out. Stun thrown.
Armordayım.
Throwing grenade.
İçi var mı hala ya?
Var var, bir kişi kaldı. Yok, çatısından beş baş... Başka takım gelmiş. Başka takım, başka takım. Başka takım bu.
Geliyor önümde.
Biri öksürdü. Çok iyi.
Öyle.
Sam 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 sam. Seni ilk vuranlar.
Stun thrown.
yedi. Bir de şurada.
Marking with.
Aa,
Fuck. Contact.
çok açık kaldık ya.
Contact.
Victory rests on your shoulders. Finish the mission.
Çok biri sağda biri karşıda olması bozdu bizi ya.
Hmm. Bilerek sıktım ya bir düşsün diye de düşemedim. Düşüremedim. Bizi kesiyormuş biliyor musun?
You win this fight and you return to the front
Sniper'la.
Hadi ya.
line. But if you lose, you're done here.
Hmm.
You're up, soldier. Now go sort this fucking. You gave them a proper sorting.
Helal.
Stand by for redeployment.
Güzel. Şimdi.
Cam kırıldı. Bravo. Nasıl oldu? Aa, karşıda karşıda.
Nerede? Tamam süper. Onu alırız ya.
Direkt.
Tamam. Şurada.
Make for target location.
Canı kalmadı. Onun silahlarını alabiliriz. O bitti. Bir korusana. Drone uçuracağım.
Hı hı.
Kapıyı kapatabilirsin. Evet, evet tahmin ettiğim gibi biri burada.
Threat.
Yukarıda.
Hmm, ekürüsü burada.
Enemy U A V overhead.
Bir ekip de burada var.
Hala yukarıda mı?
Hostile operator.
Evet evet. Hala yukarıda. Sen silahları mı alıyorsun?
Yo, buradayım ben, yanındayım.
Ha, silahları alabilirsin ya. Şu an bakamaz.
Positive I D on the bounty target. Sort them out.
Tamam orası alanda. Yukarısı aşağı inmez zaten.
My kill.
Götümüz gelecek bizim. Totomuz.
Hiç A R, A R sıkıntımız var ya.
İşte yakında düşürürsek eğer oh. Ne oynuyorum?
Burada burada burada.
Nerede?
Çatıda.
Gel abi lootlayalım lootlayalım.
Bak be. Aşağı düştü herhalde silahların.
Şimdi.
Var mı idaresi?
Hmm.
Benim altı şu anda.
<laughs>
Gel para para parası mission çekelim gel.
Şimdi. Ben, ben çekeyim. Dağda sniper var ama. Armor box yok çek.
U A V alıyorum.
We need recon here.
U A V entering the A O.
Bizim götümüzde kimse yok ya, güzel. Varsa da ghost.
Attım.
Oğlum şu oyun win'e gidersek ne gülerim ya. Diğer silahla oynuyorum.
<laughs>
Bir ekip burada.
Marking waypoint.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ortada merdiven var. Ortadan çıkarız. Bir sağımız var, bir solumuz var. Solumuz daha yakın tabi.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Make for target location.
R T B for resupply.
Onun tepeden gidecek.
Tam görüyorum adamı, biliyor musun?
You've got a loadout drop inbound.
Sıkayım bir.
Yaslayıp sıkamaz mısın? Sık.
Yaslıyorum şu anda. Bir. İki. Senin silahın var mı? Yaslayacak.
Var.
İkisi de orada çünkü.
bir, iki, üç.
Troops in contact.
Tamam.
Oho!
Nicely done.
Yukarısı yukarı.
Gel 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 gel. Yukarısı neresi ya?
Vallahi bu taraftan sıktı.
Yakın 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 yakın. Yedi buçuk metre arkamız. Ulan ya tam da alacaktık yukarıyı ya. Lan tam kırıldı. Biri düştü, biri kırıldı. Çık gösterme gösterme. Ha, yat. Arkamızda savaşıyorlar. Az gelecek. Geliyor da. Ortadaki merdiveni biliyor musun? Hı hı. Tam şurada bir yerde merdiven. Gel. Gel abi alan burası gel. Loadout'u görüyorsun. Loadout'ta şu an dört kişi vardı. Birbirine girdiler. Bir kamyon daha. Onlar iyisin. Onlar yukarıdan basacaklar. İyi, alan yakın. Gördün mü? Bir. İki. İki. Üç. Epey yok. Kırıldı ama bu ya. Ya hak. Tamam, tamam hadi. Merdiven şuradaydı. Gel. Olsun bu arada. Ben de bakayım. Yavaş abi, yavaş yavaş yavaş.
Başla başla.
Kamyon dert olacak ya.
İşin kötü tarafı alanı bize vermezse sıçarız.
Gas is moving in. New safe zone located.
Nerede yatabiliriz?
Abi bizi sadece şurası görebiliyor biliyor musun?
Waypoint marked. Negative. Cancel last.
Biz buradan çıkamıyoruz değil mi?
Bounty target is down. Well done.
Soldan çıkabiliriz. Tam olduğun yerden çıkabiliriz.
Gas is moving.
Armor marmor atmasın ya.
We should make for the safe zone.
Aga be.
Çırpınıyorlardı. Abi yapacak bir şey yok. Burada bekleyeceğiz. Alanı bize versin dua edeceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Lan iki takım kaldı. Çıkamadık ya lan.
otuz bin metre ya arabanın için. Lan şurada arkadan dolaşabilsek var ya.
Hı.
Only five remain. Finish the job.
O çok iyi.
Çok iyi be.
Gas is closing.
Çok iyi be.
Get to the new safe zone.
Dikkat et bak. Sağ çaprazına dikkat et. Arkamız önümüzdeki sağ çapraza. Stun'ım var bir tane.
Gas is moving.
We should make for the safe zone.
Ben burada bekliyorum hala.
Kırık o. Yanında yanında yanında.
Made it through and took the win.
Bir kaldı.
Well done.
<laughs>
Abin mi? Aa diğerini almışsın.
Bitti.
<laughs>
Ulan ya. Çok komik bir gün oldu. Yani dua hakkımızı da bu alanda kullandık ya.
Selim at Se Ey Allah'ım ya valla.
<laughs>